Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 7 Mayıs 2021 Cuma günkü 10 numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak 3 Mayıs Pazartesi günkü çekilişte çıkan sayılara baktığımızda 1, 5, 6, 8, 10, 14, 20, 21, 26, 31, 32, 34, 41, 43, 47, 58, 59, 61, 64, 68, 73 ve 77 sayıları çıktı. 10 bilen olmadı. 9 bilen 13 kişi, kişi başına 4734 TL 90 kuruş ikramiye kazandılar. 8 bilen 282 kişi, kişi başına 272 TL 80 kuruş. 7 bilen 3020 kişi 48 TL 40 kuruş. 6 bilen 18.275 kişi 8 TL 40 kuruş ve hiç bilemeyen 28.712 kişi de 7,5 TL ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz örnek kuponlarımıza da baktığımızda 5. kuponumuzda 6 tane sayı yakaladık değerli arkadaşlarım. Bu 6 yakaladığımız kuponda mesela 59 sayısını, yine 61 ve 64 sayısını koyabilseydik eğer 9 yakalamamız işten bile değildi. Mesela 62'yi koymuşuz. Onun yerine 61 ya da 64'ten birini bile koysaydık yine en kötü 7 yakalayacaktık. 6'da kaldı kuponumuz. Her zamanki gibi genel sonuç tablosuna baktığımızda 1 ve 5 sayısının tekrar ettiğini görüyoruz. Bunların dışında 34 sayısı ve yine 43 sayısı tekrar etti. Ve yine 58 sayısının tekrar ettiğini görüyoruz. Toplamda 5 tane sayı tekrar etmiş oldu. 30 Nisan'daki çekilişte 5 tane sayı çıkmış oldu. Son çekilişte 3 Mayıs'taki çekilişte. Yine basamak olarak da baktığımızda birler basamağından 4 tane sayı çıktığını görüyoruz. Onlar basamağından 2 sayı geldi. 20'ler basamağından 3 sayı, 30'lar basamağından da yine 40'lar basamağından da 3'er tane sayı geldi. 50'ler basamağından 2 sayı, 60'lar basamağından 3 sayı ve 70'ler basamağından 2 tane sayı çıktı. 3 Mayıs'taki son çekilişte.
Her zamanki gibi 1 ile 40 arası ve 41 ile 80 arası duruma baktığımızda 3 Mayıs'ta 12 sayı 1 ile 40 arası geldiğini görüyoruz. 41 ile 80 arası da 10 tane sayı geldi. Son iki çekiliştir 41 ile 80 arası daha fazla geliyordu. Son çekilişte 1 ile 40 arası daha fazla sayı geldi. Ve yine tek çift durumuna da baktığımızda son çekilişte 3 Mayıs'ta ikisinin de eşit geldiğini görüyoruz. 11 tek sayı, 11 de çift sayı gelmiş. Bakalım 7 Mayıs Cuma günü nasıl gelecek sayılar, hep birlikte göreceğiz. Mayıs ayının ilk çekilişini geride bıraktık. Kendi analizlerimize yine devam ettiğimizde son rakama göre baktığımızda birlerden 5 tane sayı geldiğini görüyoruz. Yani son rakamı 1 olan 1, 11, 21, 31, 71'e kadar 5 tane sayı gelmiş. Son rakamı 2'lerden, son rakamı 5'lerden ve 9'lardan da bir tane sayı gelmiş. Son rakamı 3'lerden, 6'lardan, 7'lerden ve 10'lardan da 2 tane sayı çıkmış. Son rakamı 4'lerden, 8'lerden de 3 tane sayı gelmiş. En çok birler gelmiş 5 sayı ile. Yani 7 Mayıs Cuma günü birler çok fazla gelmeyebilir. Çünkü 4-5 tane sayı çıkınca 1-2 tane sayı geliyor genelde. 2'lerden, 5'lerden ve 9'lardan pek 9'ları tavsiye etmiyorum. Beni sıkı takipçilerim bilecektir. 9'lar genel olarak az geliyor ama 2'lerden ve 5'lerden daha fazla sayı gelebilir. 7 Mayıs Cuma günkü çekilişte bakalım nasıl olacak bu ay, hep birlikte göreceğiz. Yine basamak olarak da baktığımızda Nisan ayı dengeli bir şekilde gitmişti basamak olarak baktığımızda. Bakalım bu ay Mayıs ayında nasıl olacak, sayılar nasıl gelecek hep birlikte göreceğiz. Hep dediğim bir şey var. Her ayın ilk 2-3 çekilişinde çok fazla yüklenmeden kuponlar yapınız. Ayın ortalarına ve sonlarına göre doğru daha fazla kuponlar yapabilirsiniz. Ayın başlarında sayılar daha bir dengesiz geliyor değerli arkadaşlarım.
Tahminlerimize geçmeden önce şu tablomuza da bir bakalım. Nisan ayında 6 tane sayı var demiştik çıkmayan ve bu 6 tane sayının Mayıs ayında çıkacağını öngörmüştük. Mayıs ayının daha ilk çekilişinden bu 6 tane sayının 2 tanesi geldi. 10 ve 61 sayıları çıktı. 10 ve 61 çıktı. Geriye 4 tane sayı kaldı. Bu sayılar da 13, 39, 24 ve 72 sayıları, 72, 39, 24 ve 13 tane 13 sayısı çıkmadı. Hala Nisan ayında çıkmadı. Mayıs ayında bu 4 tane sayının da geleceğini düşünüyorum. Bakalım 7 Mayıs'ta mı gelecek artık yoksa Mayıs ayı içinde mi gelecek, hep birlikte göreceğiz. Tahminlerimize geçecek olursak yine birler basamağından başlıyoruz. Tahminlerimizden sonra da örnek kuponlarımıza göz atacağız. 1, 5, 6 ve 8 sayıları son çekilişte çıktı. 1 sayısı son 2 çekiliştir çıkıyor. 5 sayısı da son 3 çekiliştir çıkıyor. 9 sayısı sondan bir önce çıktı. 3 sayısı 2 çekiliştir çıkmıyor. 2 sayısı da 3 çekiliştir çıkmıyor. 4 sayısı 5 çekiliştir çıkmıyor. 7 sayısı ise 6 çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklediğim sayılar 2, 3, 4 ve 7 sayıları olacak. 7 Mayıs Cuma günkü çekilişte. Onlar basamağına geldiğimizde 10 ve 14 son çekilişte çıktı. 19 sayısı sondan bir önceki çekilişte çıkmıştı. 12, 16 ve 17 sayıları da 2 çekiliştir çıkmıyor. 11, 15 ve 18 sayıları da 3 çekiliştir çıkmıyor. 13 sayısı ise tam 27 çekiliş olmuş çıkmayalı. Onlar basamağından beklemiş olduğum sayılar 11, 12, 16, 17 ve 18 sayıları olacak. 20'ler basamağına geçtiğimizde 20, 21 ve 26 son çekilişte çıktı. 22, 25 ve 27 sayıları da sondan bir önce çıkmıştı. 29 sayısı 2 çekiliştir çıkmıyor. 28 sayısı da 7 çekiliştir çıkmıyor. 23 sayısı 8 çekiliştir çıkmıyor. 24 sayısı da 11 çekiliş olmuş çıkmayalı. 20'ler basamağından beklediğim sayılar 22, 23, 25 ve 28 sayıları olacak.
Bu basamağa isteyenler 24 sayısını da yine ekleyebilir. Yani 11 çekiliştir çıkmıyor. 24 tabii ki gelme ihtimali var ama ben artık çıkmadığı için tahminlerime koymaktan vazgeçtim bu şimdilik 24 sayısını. 30'lar basamağına geldiğimizde 31, 32 ve 34 son çekilişte çıktı. 34 sayısı son 2 çekiliştir çıkıyor. 37 sayısı da sondan bir önce çıktı. 36 sayısı 2 çekiliştir çıkmıyor. 30 sayısı da 3 çekiliştir çıkmıyor. 35 sayısı 4 çekiliştir çıkmıyor. 33 ve 38 sayıları da 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 39 sayısı ise 13 çekiliş olmuş çıkmayalı. 30'lar basamağından beklediğim sayılar 30, 33, 35, 36 ve 38 sayıları olacak. 40'lar basamağına geldiğimizde 41, 43 ve 47 son çekilişte çıktı. 43 sayısı son 2 çekilişte çıkıyor. 46 ve 48 de sondan bir önce çıktı. 40 sayısı 2 çekiliştir çıkmıyor. 42 ve 49 sayıları da 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 45 sayısı 6 çekiliştir çıkmıyor. 44 sayısı da 9 çekiliş olmuş çıkmayalı. 40'lar basamağından beklediğim sayılar 42, 45, 47 ve 49 sayıları olacak. Bu basamakta da 47 sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Ayrıca 42, 45 ve 49'da diğer beklediğim sayılar. 43 sayısından tereddütlüyüm. Üçüncü kez çıkabilir mi? İsteyenler 43'ü de yine kuponlarına ekleyebilir değerli arkadaşlarım. 50'ler basamağına geldiğimizde 58 ve 59 son çekilişte çıktı. 58 sayısı son 2 çekilişte çıkıyor. 52, 53, 55 ve 56 da sondan bir önce çıktı. 51 ve 57 sayıları da 2 çekiliştir çıkmıyor. 50 ve 54 sayıları da 4 çekiliş olmuş çıkmayalı. 50'ler basamağından beklediğim sayılar 50, 51, 54 ve 58 sayıları olacak. Burada da 58 sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Yine 50, 51 ve 54'te beklediğim diğer sayılar 50'ler basamağında.
60'lar basamağına geldiğimizde 61, 64 ve 68 son çekilişte çıktı. 67 ve 69 sayıları da sondan bir önce çıkmıştı. 60 ve 63 ise 2 çekiliştir çıkmıyor. 65 sayısı ise 3 çekiliş olmuş çıkmayalı. 62 ve 66 sayıları da 5 çekiliş olmuş çıkmayalı. 60'lar basamağından beklediğim sayılar 60, 61, 65 ve 66 sayıları olacak. Burada da 61 sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. 60, 65 ve 66 da beklemiş olduğum diğer sayılar 60'lar basamağında. 70'ler basamağına geldiğimizde 73 ve 77 son çekilişte çıktı. 74, 76 ve 79 da sondan bir önce çıktı. 71 ve 78 de 2 çekiliştir çıkmıyor. 75 sayısı 3 çekiliştir çıkmıyor. 70 ve 80 sayıları da 4 çekiliştir çıkmıyor. 72 sayısı ise tam 13 çekiliş olmuş çıkmayalı. 70'ler basamağından beklemiş olduğum sayılar 70, 75, 78 ve 80 sayıları olacak. Değerli arkadaşlarım, kuponlarımıza geçmeden önce tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. Instagram'dan çok soru soruyorsunuz. Malum ülkemiz şu anda tam kapanma döneminde ve nasıl oynayacağız bu 10 numarayı diye çok mesaj geliyor. Tam kapanma döneminde de değerli arkadaşlarım bayiler her gün açık. Pazar günü de dahil olmak üzere her gün açık. 10 ile 17 arasında bayiye gidip, en yakın bayiye gidip 10 numara şans topu, sayısal loto, süper lotoyu oynayabiliyorsunuz. Sadece araç ile gitmek yasak ama yürüme mesafesinde gidebiliyorsunuz. Yani bayiler kapalı olsa ben mesela bu kuponu oynayamam. 3 Mayıs 2021 gördüğünüz üzere bayiler kapalı değil yani. Değerli arkadaşlarım, bunu tekrar hatırlatmak istedim sizlere. Bu arada Instagram adresimizi de bir kez daha hatırlatalım. 10 numara tahminler yazdığınızda birleşik olarak çıkıyoruz. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Aynı zamanda İddaa oynayanlar için maç tahmini de yapmaya çalışıyorum. Bize buradan ulaşabilirsiniz.
Kuponlarımıza geçmeden önce yine her zamanki gibi çıkmayanlar kuponunu başlayalım. Çıkmayanlar kuponumuz yine en az 6 çekiliş ve daha fazla çekiliştir. Çıkmayan sayılardan oluşuyor. 7, 13, 23, 24, 28, 29, 44, 45 ve 72 bu haftaki çıkmayanlar kuponumuz. Örnek kuponlarımıza geçtiğimizde birinci kuponum 2, 3, 17, 18, 23, 25, 30, 36, 38 ve 42. İkinci kuponum 4, 7, 11, 12, 16, 22, 28, 33, 35 ve 47. Üçüncü kuponum 45, 49, 50, 58, 61, 65, 66, 75, 78 ve 80'den oluşuyor. Dördüncü kuponum 2, 7, 11, 18, 22, 23, 30, 35, 51 ve 60'tan oluşuyor. Beşinci ve son kuponumda 3, 4, 12, 17, 23, 28, 36, 49, 54 ve 70'ten oluşuyor. Sizler de bu kuponların aynısına oynayabilir ya da içlerinden karıştırıp kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Kupon oluşturmanın tamamen şansa kaldığını her zaman hatırlatıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız, sağlıkla kalınız.